Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven Zengin Fakir oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Normalde canlı yayında yapıyorduk. Ona devam edeceğiz ama bu daha farklı seri olacak arkadaşlar. Canlı yayında evet yapıyoruz. O, o çok başka, bu çok başka olacak. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Ee, şimdi biz fakiriz arkadaşlar. Böyle bir evim var. Bu evi de kiraladım. Ee, karavan yani. Karavanı bile kiraladım çünkü fakirim, param yok. Bu bilgisayar bile kira yani. Bu bilgisayar bile benim değil. Öyle diyeyim.
Ya şu adam çok fakirmiş.
Ee, şu şu kapıda niye böyle oluyor abi? Bu niye normal kapanmıyor? Neyse. Yeter ki giremesinler. Geçen e, burası soyuldu. Ama para geri gelmiş. E, bu paralar arkadaşlar benim tek param. Tek param burada arkadaşlar. Neyim varsa bu. O yüzden buraya sakladım. <clears throat> E, kirayı hani ödeyemediğim zaman hemen bu parayı alacağım. Kaçacağım bu evden. Hemen açalım burayı. Bu arada e, telefonumu da alalım. Bir de telefonum var. iPhone on dört olduğuna bakmayın. <laughs> Ee, o zaman Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. Tugay diye birisininmiş. Üf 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 üf. Lan ışıklardan tut. Her şey var lan. X mix yazıyordu. Oy. Galiba sahibi de bu. <clears throat> Ee, şimdi arkadaşlar ben iş arıyorum. Ama bulamıyorum. <clears throat> Aha, birisi arıyor.
Alo.
Alo.
Alo. Benim iş yerimde çalışmak ister misiniz?
Siz kimsiniz?
Ee, ben Tugay.
Siz kimsiniz?
Ben Tugay, karşındaki evdeki kişi.
Ha, o evet, sizi görmüştüm.
Ee, benim evimde çalışmak ister misiniz?
İsterim, isterim. Ha, siz bu musunuz?
Evet.
Tamam. Merhaba.
Merhaba. Çalışmak ister misin benim evimde?
Çok isterim.
Ee, hadi gel. Dur seni dur o da, o da arkadaş yapalım.
Tamam. Oo, temizlemesi biraz zahmetli olur ama güzel. Oha, bu bir milyon te, bu bir, bu bu şey bu e, bu bu o o o bu şey o o, o siz yani bu bir, bir, bir milyon.
Bilmiyorum. Abone bak.
Oha, yani konuşamıyorum bile. Bu bu bir milyon abone plaketim plaketimi.
Evet.
Oha. Gerçekten siz YouTuber mısınız?
Evet, biz YouTuber'ız.
O yüzden mi zenginsiniz?
Evet.
Allah Allah, sanarsan Enes Batur'un kardeşi. Öf, bilgisayara bak, Minecraft, öf. Öf.
Hı. Gel bir gün video çekelim. Belki sen de popüler olursun.
Hmm, belki bakarım yani. <laughs> Evet, nereden başlayayım temizlemeye?
İstediğin yerden başlayabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Ben iki dakika aşağı iniyorum. Markete ya. Ben de gideyim markete bari. Belki bir şeyler alırım.
Şöyle buraları Vileda mı? Veleda neyse artık ne boksa Veleda. Vileda galiba. Vileda neyse artık bununla. Şöyle <clears throat> parkeleri iyice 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 ne.
Belki şu fakire bir şeyler alırım. Yemek falan.
Oh mis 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 mis.
Yemek falan.
Yatağı da temizleyelim. Lan bu yatak niye yapış yapış?
Hı.
Ee, neyse.
Tövbe.
Hemen şuraya da burada da video çekiyor işte ekrandan. Burada da edit yapıyor ki. Ya burada sorulara bakıyor. Burada da ed- editini yapıyor. Şurada TikTok çekiyor. Oh mis. Hayata bak be. Ah, oh temizledim. E bu adam gelene kadar. Neyse ben de televizyon varsa televizyon izleyeyim. Eh buradaymış. Yalnız şu, şu laptop var ya. Üf, Excalibur. Öf, Monster Notebook olsaydı daha iyiydi ama.
Şunları da geçelim. Tamam.
Monster Notebook olsaydı daha iyiydi ama olsun ya. Bu da iyi yani. Bu da idare eder. Alsam mı acaba?
Ben de artık evime gideyim.
Heh, mis.
Ben de gideyim bir evime gideyim de.
Of. Şu bilgisayara bak be. Oh be oh. Var ya bununla ne oyunlar oynarım evde ya. Öf. Var ya, mükemmel oğlum.
Ben de bir eve gideyim.
Işıklı ışıklı ya. Çok güzel. <coughs> Lan buna ne oluyor? Neyse. Şimdi hemen saklayayım da bu gelir falan. Heh, bari ben de eve gideyim de yarın maaşı verir artık. <laughs> Artık çıkayım yani. Ya, neyse biraz eve yakınlaşsın öyle çıkayım artık.
Git ya.
Bu kim? Lan ne oluyor? Burada polis var lan.
Gideyim bir YouTube videosu çekeyim ya.
Ah be.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Ee,
Oğlum şimdi laptop oynama zamanı ya.
şimdi bir hackerlık yapıyorum.
Ya. Ah yine çalışmaya gidebilirim artık. <clears throat> Jetter baba. Ah arıyor. Alo.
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 Ee, bugün gelecek misiniz?
Evet geliyorum hemen. Geliyorum, kapının önündeyim. Geliyorum.
İsterseniz bugün izinli olabilirsiniz.
Yok bugün de çalışayım.
Tamam.
Görüşürüz.
Duyduğuma göre bugün size bir sürprizim var.
Neymiş?
Bugün senin ne günün biliyor musun?
Ne?
Bugün duyduğuma göre an annen önceden ölmüş herhalde. Senin doğum gününmüş.
Aa, sağ olun, ben doğum günümü bile unuttum ama. <laughs> Yani
Gelin gel buraya oturun.
ya pasta yerine para da veriyor. <clears throat> Hmm, çok sağ olun.
Ha doğru evet.
Çok sağ olun. Ee, yok ben bir şey demedim.
Ya biliyorum bir şey demediniz de. Hadi birazcık karışık kıyafet vereyim ve hatta para yerine kıyafet vereyim ben sana.
Yok, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Kıyafet almayacağım ben. Ya para paranız yeter.
Tamam.
Paranız yeter. Ben artık gideyim. Pastanız da çok güzelmiş.
Temizlik yapmam lazım.
Yaptım.
Tamam.
Pastanız çok güzelmiş. Ee, beğendim. Biraz daha çikolatalı. <clears throat> Çok sağ olun. Biraz oyun oynayacağım. Çok güzel oyun oyun. Oyun oynamak iyi olur. Şunları da bir silelim ya, artık yapmayacağım işmiş. Salak salak adamlar için iş yapıyorum ya. Vallahi internet, internet kafede biraz hani pahalandı ama paralar biraz gidecek. Gidecek. Ne yapalım? Harcayacağım, harcayacağım. Seviyorum. Abi şuradan baskat parola alacağım. Çok güzel. <clears throat> Çikolatalı da güzelmiş ya. Karamelli yok mu ya? Neyse. Elhamdülillah. Şunu bir şey yapalım. Yeniden getirelim. Ha. Üçüncüye sıraya gelsin. Of, cips güzel olur. Ah mis mis.
Ananın ananı kim?
İsrail markası ama yapacak bir şey yok. <laughs>
Ananın ya hayır.
<clears throat> Zenginler ne, ne kadar da şey rahat. Şöyle bir üst dişi alalım. Bok gibiymiş bu.
Ya.
Bu da bok gibi. Karpuz muyum oğlum ben? Bana karpuz demeye çalışıyorlar. Oh mis. Ah, parayı ödemeden kaçsak mı ya? Ya da dur ödeyelim. Ee, çok güzel. Nereden ödeyeceğiz? Neyse ben de hesaptan öderim. <clears throat> Of, Star Starbucks. Üf. Starbucks. Starbucks'a geldik arkadaşlar. Bucuks'a. Oo, telefonlara gel baba. Jettir baba. Şöyle Samsung değil mi lan bu?
Dur bak.
Hmm, hepsi aynı ya, neyse. Benim, benimki iPhone on dört zaten. Ama nasıl iPhone on dört? Tabii ki de çakma. Çakma aldık sekiz yüz T L'ye, ne yapalım artık? Bu, buna da şükür. Buna da şükür. Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün çakma telefonla video çekiyorum. Ee, arkadaşlar bu video size gelsin diyorum. Bu kadar.
Gidin de şu fakire bir yardım edelim ya.
Aha.
Hediye
Şimdi bu video arkadaşlar internette patlayacak. Şöyle hemen internete yükleyelim. Evet, YouTube'a yükledim arkadaşlar. Patlar artık videomuz. Sonra da oradan da para kazanırım. Oh mis.
Gideyim.
Bir de burası neymiş? Şehir galiba. Merkez galiba.
Aa merhaba, karşılaştık.
Merhaba, merhaba.
He dur. Size iPhone on beş Pro Max vereceğim. sekiz yüz bin T L al- aldım. Ne olur kabul edin.
Yok, gerek yok.
sekiz yüz bin T L aldım. Ne olur kabul edin.
Ya, tamam, verin. Çok teşekkürler. <laughs> Normalde benim çakma iPhone on dördüm vardı. Bu on beş mi?
Evet, on beş Pro Max çakma değil.
Öf, mis mis mis. Şöyle buraya da bakayım.
Gelin sizi evinize bırakayım.
Ee, olur.
Gelin binin.
Gerizekalı. <clears throat>
Geliyorum.
Ben size demedim ya. Ya. Şöyle yine bakayım şu çaldığım laptopa. Ne? Oğlum bütün paraları harcamışım lan.